Bundan 13 yıl önce başladığımız ve sadece pandemi nedeniyle bir yıl ertelenerek kesintisiz gerçekleştirdiğimiz Türkiye'de tüm yönleriyle atık paneline hepiniz hoş geldiniz. Panel Yürütme Kurulu üyeleri olarak her yıl olduğu üzere bu yılda hazırlıklarına bir yıl önce başlayarak yaptığımız 8 yürütme kurulu toplantısı ile panelimizi bugüne taşımış bulunmaktayız. Bu yıl panellerde sunum yerine etkileşimli ve Davos tadında oturumlar olmasını arzuladık. Böylece panellerin sayısını azaltıp sürelerini uzaltarak her panelin sonunda izleyiciler içerisinde 15'er dakikalık bir soru cevap imkanı sağladık. Bu sebeple tüm katılımcılarımızın panelistler için sorular hazırlamasını şimdiden tavsiye ederim. Ayrıca sektör paydaşlarının birbirleriyle etkileşimlerini nedenle önemli olduğunu önceki yıllardan fark ederek oturum aralarını 30 dakikaya çıkardık. Bu yıl TÜRKTAY Yürütme Kurulu olarak önemli bir işe daha imza attık. Sektörümüze önemli katkılar sunmuş ve aramızda ne yazık ki olmayan değerli kişilerin isimlerini de oturumlara verdik. Böylelikle kendilerini de rahmet ve özlemle anıyoruz. Misyonu itibariyle TÜRKTAY, atık ile ilgili sorunların ve çözüm önerilerinin konuşulduğu bir platform oluşturması nedeniyle TÜRKTAY panellerinin her geçen yıl önemi daha da artmaktadır. Ayrıca ilgili 6 bakanlıktan panelimize katılan yaklaşık 100 personelin tüm panelleri yakından takip ederek sorunları ve çözüm önerilerini not edeceklerini de biliyoruz. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın yeşil kalkınma hedefleri doğrultusunda politikaları ve yapacakları sektör olarak yakından takip ederek Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakat şartlarına uyum sağlamak için en önemli maddelerden biri olan doğru atık yönetimi ve atıktan elde edilen stratejik ham maddeye bir an önce ulaşmalıyız. Atık yönetim kültürel değişimi, hatta devrimi yapma mecburiyetinde olduğumuzu, bu değişimi yaparken çevre, eğitim, sanayi, ticaret, sağlık ve savunma sanayimizi ve ilgili bakanlıklarımız ile etkileşim içinde olma zorunluluğumuzu çok önemsemekteyiz. Dünyada yaşanan hızlı değişim, Türkiye'de başta zaman olmak üzere tüm kaynaklarımızın verimli kullanılmasını zorunlu kılıyor.
Geçen 13 yıllık süre zarfında yaptığımız çalışmalar bize gösterdi ki ülkemizin kıymetli olan pek çok potansiyeli bulunmaktadır. Bu nedenle ülkemizin sahip olduğu bu değerli potansiyellerin açığa çıkarılmasının önündeki tüm sorunları kamu ve özel sektör işbirliğiyle çözebileceğimize inancımız tamdır. Özel sektör yatırımlarını hazırlamak ve bu yatırımlara kolaylık sağlamak devletin en önemli görevlerinden biridir. Güven ortamı sağlandığında ve çıkarılan ilgili yönetmelikler sahaya etkin ve adil bir şekilde yansıdığında özel sektörün yatırım yapmaktan geri durmayacağını burada tekrar hatırlatmak isterim. İşte tam bu konuların konuşulduğu ve tartışıldığı bir ortamı sağlayan Türktay'larda atık ithalatı, teşvik, depozito, atık müşavirliği gibi sayısız konular konuşulmuş ve bunlardan birçoğu dikkate alınmıştır. Tüm bu süreçte ilgili konuların açıklıkla dikkate alınması da bizleri ziyadesiyle memnun etmektedir. Yapılan yatırımların atığa ulaşabilmesi ve yapılacak yatırımlarının önünün açılabilmesi adına GEKAP, yani geri kazanım katkı payının sadece atık yönetimine harcanması gerektiğini de sektör olarak çok önemsiyoruz. Çünkü doğru bir atık yönetimi hem ham madde ve enerji anlamında hem de cari açığın azaltılması noktasında büyük katkılar sağlayacaktır. Bu nedenle ülkemizde yeşil kalkınma hedeflerinin sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için ilgili bakanlıklarımızın kriterleri doğrultusunda GEKAP gelirlerinin tamamının ilgili kamu ve özel sektörlere aktarılması konusundaki beklentilerimizi de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensiplerine saygılarımla arz etmek istiyorum. Çünkü dünyada yeşil dönüşüm finansal kaynakların ancak doğru kullanımı ile mümkün olabilmektedir. Bu konunun ülkemizde de başarılı olmasının yolu ise Türkiye'de finansmanın yani GEKAP'ın doğru yatırımlara aktarılmasından ve yönetilmesinden geçmektedir. Çünkü atık yönetiminin savunmadan sağlığa, enerjiden dünya ticaretine stratejik bir çarpan etkisi yarattığı asla gözden kaçırılmamalıdır. Diğer yandan GEKAP gelirlerinden Çevre Ajansı'na aktarılan %25'lik kısmının tüm atık yönetimi için yeterli olmayacağını, 2023 yılında uygulamaya girecek olan depozito uygulamasının da ülkemizde çıkmakta olan atıkların tamamına hitap etmediğini de hatırlatmam gerek. Bu nedenle GEKAP gelirlerinin kalan %75'inin de ulusal atık yönetimine harcanmasını da talep etmekteyiz.
Ülkemizde atık toplama sisteminin ve atık işleyen tesis kriterlerinin gelişmiş ülkeler seviyesine gelmesi ve doğru denetim mekanizmalarının oluşturulmasıyla Türkiye, Avrupa Birliği'nin atıktan ham madde elde edebilen bir geri dönüşüm merkezi olabilir. Gelişmiş sanayisi sebebiyle ham maddeye çok fazla ihtiyacı olan ülkemizin atıktan elde edilmiş ham madde AT yani atık ATH ile çok büyük bir ivme kazanacağını hepimiz görmeliyiz. Ülkemizin 2053 net sıfır emisyon hedefleri doğrultusunda AT'ye, atık yani atıktan elde edilmiş yakıt kaynaklarına ulaşma noktasında özellikle enerji sorunu yaşadığımız bugünlerde daha fazla üzerinde durulmalı, kayıt dışı atık ticaretine engel olunmalı, atıklarını enerjiye çeviren tesislerin atık ham maddesine ulaşmasının öncelikle ülke sınırları içerisinden gerektiğinde de atık ithalatıyla desteklenmeliyiz. Özellikle ATH yani atıktan elde edilmiş ham madde ve ATH konusunda kamu ve özel sektörün acele etmesi gerektiğini burada bir kez daha altını çizmeyi bir borç bilirim. Değerli konuklar, bugünkü panelimizde öncelikle ülkemizin atık politikalarına yön veren iki önemli isim olan Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi Çevre Komisyon Başkanımız ve eski dönem Bakan Yardımcımız, hatta sektörümüzün ağabeyi Sayın Muhammed Balta ve Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakan Yardımcımız, uluslararası arenada çalışmaları ve çok sayıda temsiliyetleri olan değerli bilim insanı, sektörümüzün hocası Sayın Profesör Doktor Mehmet Emin Birpınar'ı bu biraz önce çerçevesini çizdiğim bağlamda omuzlarına büyük büyük bindirmeyi görev addediyoruz. Ancak bu yükü bindirirken onlara sektörel olarak destek olmaya dün olduğu üzere bugün de hazır olduğumuzu özellikle vurgulamak isterim. Bu değerli iki ismi burada maalesef dinleyemiyoruz. Sayın Muhammed Balta'nın annesinin rahatsızlığı, Sayın Birpınar hocamızın da kendi rahatsızlığı sebebiyle selamlarını ilettiler. Sayın Genel Müdürlerimiz temsilen buradalar. Biz mesajımızı iletmiş oluyoruz buradan. Ardından da değerli konuşmacılar bu sürecin gelişmekte olan ekonomilere ve özellikle Türkiye'ye etkilerini tartıştığımız panellerimizi ilgiyle takip edeceğiz. Panelistlerimizin tümüyle kıymetli görüşleri için şimdiden teşekkür ediyor. Verimli paneller olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.